Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerde kök bulma örneklerine kaldığımız yerden devam edelim. Birinci örneğimiz. 5 eksi x kare eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk arkadaşlar. Çözüm kümesi ÇK eşittir soru işareti. Çözüm diyoruz. Ne yapıyorduk bunlarda? Eğer sadece x kare varsa, x'e bağlı bir denklem yoksa bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa diyerek x kareni yalnız bırakmaya çalışıyoruz. 5 eksi x kare eşittir 0 dedik. Eksi x kare eşitliğin diğer tarafına artı x kare diye geçer. 5 eşittir x kareye dönüşür. Hangi sayıların karesi 5'tir arkadaşlar? Ya kök 5'in karesi 5'tir ya da eksi kök 5'in karesi 5'tir dedik. O zaman bizden istenilen çözüm kümesi eksi kök 5 ya da artı kök 5'tir deriz. İkinci örneğimiz. X kare eksi 4x eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk. Çözüm kümeleri bulunurken eğer sadece x kare yoksa, biz bunu çözdük, şunu eksi 6x yapalım. Eğer sadece çözüm kümesi sadece x kare yoksa, x'e bağlı bir denklem olarak verip çözüm kümesini soruyorsa iki farklı yolla yapılır demiştim. Bunlardan birincisi x parantezine alma, ikincisi karşı tarafa atıp x'leri sadeleştirmeydi. X'leri sadeleştirmede bir not vardı. Onu her zaman unuttuğunuz için en sağlıklısı ortak paranteze alma yöntemidir. X kare eksi 6x eşittir 0 dedim. O zaman ben bunları x ortak parantezine alırsam x kare denilen ifade x çarpı x'tir. Eksi 6x'te de x'i var. X'leri ortak paranteze aldım. X'ler dışarıda kalırsa burada 1x eksi 6 buluruz ifadenin eşitini.
Çarpım durumunda olan iki tane ifade sıfıra eşitse ya bunlardan birincisi sıfırdır ya da bunlardan ikincisi sıfır olmak zorundadır. X eşittir 0 ya da x eşittir 6 bulunur bizden istenilen denklemin çözümü. O zaman bunun çözüm kümesi 0 ya da 6 sayısıdır. X gördüğümüz yere 0 da yazsak, 6 da yazsak denklemin sonucu 0 olur. Onun dışında aklınıza gelebilecek hangi sayıyı denerseniz deneyin, denklem 0'a eşit olmaz arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz. 2x kare artı 10x eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk. Ne yapıyoruz arkadaşlar yine bunlarda? Çözüm dedim. 2x kare artı 10x eşittir 0 diyeceğim. 2x kare denilen ifade 2 çarpı x çarpı x'tir. 10x denilen ifade 2 çarpı 5 çarpı x'tir. Görüldüğü gibi artının sağında ve solunda 2x'ler ortak. O zaman biz bu ortak olanları ortak paranteze alırsak 2x parantezinde x artı 5 eşittir 0 bulunur. Çarpım durumunda olan ifadeler 0'a eşitse ya çarpanlardan birincisi 0'dır ya da çarpanlardan ikincisi 0'dır. 2x eşittir 0 ise x eşittir 0 bulunur. İkinci durumda artı 5 eşitliğin diğer tarafına eksi 5 diye geçer. X eşittir eksi 5 bulunur. O zaman bizden istenilen çözüm kümesi eksi 5, şöyle yazayım. Çözüm kümesi eksi 5 ya da 0 elemanlarından oluşur deriz. Dördüncü örneğimiz. X kare eşittir x. Denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk arkadaşlar. X kare eşittir x denkleminin çözüm kümesine bakılırken X kare eşittir x. Arkadaşlar x kare denilen ifade x çarpı x'ti. X'e eşit. Karşılıklı sadeleştirmeleri yaptım. Ama birinci durumda sadeleştirilen ifadeler kesinlikle ama kesinlikle sıfıra eşitlenmeliydi. Bu notu söylemiştim. O zaman sadeleştirdiğim ifadeleri sıfıra eşitlersem x eşittir 0 bulurum. Bu birinci köküm. İkinci köküm artık x'ler sadeleştiğine göre x eşittir. Sadeleştirmede herhangi bir işlem kalmazsa kalan sayı 1'di. X eşittir 1. Bu ikinci kökümüz. O zaman bizden istenilen çözüm kümesi 0 ya da 1 elemanıdır arkadaşlar. X gördüğümüz yere 0 da yazsak 0'ın karesi eşittir 0. X gördüğümüz yere 1 de yazsak 1'in karesi eşittir 1 bulunur. Onun dışında yazacağımız hiçbir sayı bu denklemi sağlamaz. Beşinci örneğimiz. 4x kare eksi 28 eşittir artı 28 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk. Ne yapıyorduk bu tür denklemlerin çözüm kümesini bulurken? Eğer x'e bağlı bir denklem yoksa, sadece x kare ve sayılı varsa normal denklem çözümüyle 4x kare artı 28 eşittir 0 diyerek artı 28'i eşitliğin diğer tarafına eksi 28 diye atardık. O zaman 4x kare eşittir eksi 28. Her tarafı x karenin baş katsayısı olan 4 ile sadeleştiririm. X kare eşittir eksi 7. Hangi sayıların karesi eksi 7'dir? Arkadaşlar şu anda sizin bildiğiniz sayı sistemlerinde reel sayılarda hiçbir sayının karesi negatif değildir. Dikkat edin. X'ler negatif ya da pozitif olabilir ama kareleri asla negatif olamaz. O zaman bunu çözümü boş kümedir. Yani çözüm kümesi yoktur. Herhangi bir sayı yazarsak da asla ama asla karesi eksi 7 olmaz reel sayılarda. Altıncı örneğimiz. X kare Eksi 4x eksi 21 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk. Arkadaşlar, bunlar hatırladığınız üzere ortak parantez, gruplandırma ya da özdeşliklerle yapamadığımız çarpanlara ayırma yöntemleriydi. Nasıldı bunların çarpanlara ayırma yöntemleri? Eğer ki bu x karenin başındaki katsayı 1 ise sondaki sabit sayının öyle iki tane çarpanı var ki toplamları ortadaki katsayı eksi 4. 21'in çarpanları 4 kere 7 21. Pardon, 4 kere 7 değil. 3 kere 7 21. Şuradaki 4'e gitti aklım, pardon. 7 ile 3. 21 negatif olduğu için bunlardan bir tanesi negatif olmak zorunda. Hangisi negatif? Toplamları eksi 4 olması için büyük olana negatif dedik. O zaman bunlar karşılıklı yazılırdı. X eksi 7 çarpı x artı 3 eşittir 0 denklemini elde ederiz. Çarpım durumunda iki tane ifadeni sıfıra eşitse ya bunlardan birincisi sıfırdır ya da bunlardan ikincisi sıfırdır. Eksi 7 eşitliğin diğer tarafına artı 7 diye geçer. X eşittir 7 ya da artı 3 eşitliğin diğer tarafına eksi 3 diye geçer. X eşittir eksi 3 ile bulunur. Bizden istenilen çözüm kümesi eksi 3 ve 7 sayılarıdır. X gördüğümüz yere eksi 3 ya da 7 yazdığımızda denklemin sonucunu 0 buluruz. Yedinci örneğimiz. X kare artı x eksi 6 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk. Arkadaşlar, tekrardan söylüyorum, bunların çözümleri yapılırken eğer x karenin başındaki katsayı 1 ise sondaki sabit sayının öyle iki tane çarpanı vardır ki toplamları ortadaki terimin katsayısını vermek zorundadır. Eksi 6'nın çarpanları Birazcık açarak yazalım. Eksi 6'nın çarpanları eksi 6'ya 1'dir. Ya da 6'ya eksi 1'dir. 1 kere 6 6. Nasıl 6? Eksi 6. 3'e eksi 2'dir ya da eksi 3'e 2'dir. 3 kere 2 6. Eksi 6. Bu 4 tane çarpım durumundaki ifadelerden hangisinin toplamı x'in katsayısı olan 1? Eğer bir ifadenin başında herhangi bir katsayı yoksa orada her zaman gizli 1 vardı. Eksi 6 artı 1 daha eksi 5'tir. 6 eksi 1 5'tir. 3 eksi 2 1'dir. Eksi 3 artı 2 eksi 1'dir. Katsayıları topladım. Buradaki x'in gizli katsayısı 1. Bunlardan hangisinin toplamı 1? 3'e 2. O zaman bizden istenilen çarpanlar x artı 3 çarpı x eksi 2 olur. Denklemi sıfıra eşitledim. Çarpım durumunda iki tane ifade sonucu sıfırsa ya bunlardan birincisi sıfırdır ya da ikincisi sıfırdır arkadaşlar. Artı 3 eşitliğin diğer tarafına eksi 3 diye geçer. X eşittir eksi 3 ya da eksi 2 eşitliğin diğer tarafına artı 2 diye geçer. X eşittir 2. Bizden istenilen çözüm kümesi eksi 3 ya da 2 elemanıdır. X gördüğümüz yere eksi 3 de yazsak, x gördüğümüz yere 2 de yazsak denklemin sonucu her zaman 0 bulunur deriz. 8. örneğimiz. X kare artı 2x artı 1 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk. Arkadaşlar, bu bir tam kare ifadesidir. Nereden biliyorum? X kare artı 2x artı 1 eşittir 0 ifadesini çarpanlarına ayırıyorum. 1'in öyle iki tane çarpanı var ki toplamları 2. 1'in çarpanları 1 kere 1. X ve x. O zaman bu ifadenin çarpanları x artı 1 çarpı x artı 1 eşittir 0 oldu. Aynı şekilde aynı iki tane ifadenin çarpımı Biz bunları kare olarak yazabilirdik. Gördüğümüz üzere çarpanlarını ayırdığımızda tam kare ifadesi elde edilir. X artı 1'in karesi eşittir 0 ise o zaman x artı 1 eşittir 0, yani x eşittir eksi 1 bulunur. X eşittir eksi 1'e eşitse bizden istenilen çözüm kümesi sadece eksi 1 elemanından oluşur deriz. 9. örneğimiz. X kare artı 4x artı 4 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk. Çözüm dedik arkadaşlar. Bu da bir tam kare açılımıdır. Neydi tam kare açılımları? A artı B'nin karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesiydi. Bakınız x kare artı 4x artı 4 ifadesini üstteki formüle benzetmek istersek x kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, o zaman 4 olması için 2 kere 2 demem lazım. Artı ikincinin karesi. Bu açılım arkadaşlar x artı 2'nin parantez karesinin açılımıdır. Aklınıza gelmediyse yine normal yöntemle çözümünü yapabilirsiniz. Sondaki sayının öyle iki tane çarpanı var ki toplamları ortadaki sayıyı vermek zorundadır. 4'ün çarpanları 2 ile 2, 2 kere 2 4, 2, 2 daha 4 elde edilir. O zaman biz bunu x artı 2 çarpı x artı 2 eşittir 0 ifadesiyle yazabiliriz. Aynı iki tane ifadenin çarpımı x artı 2'nin karesiyle gösterilir arkadaşlar. İsterseniz özdeşlik formülünden gidin, İsterseniz sondaki sabit sayının öyle iki tane çarpanı var ki toplamları ortadaki ifadedir, ifadenin katsayısıdırdan gidin. Her şekilde işlem hatası yapmıyorsanız bulacağınız sonuçlar aynıdır. X artı 2'nin parantez karesi 0'a eşitse x artı 2 eşittir 0 deriz. Artı 2 eşitliğin diğer tarafına eksi 2 diye geçer.
O zaman x sayısı eksi 2'ye eşit bulunur. Denklemde x gördüğümüz herhangi bir yere, pardon, x gördüğümüz her yere eksi 2 yazarsak sonucu 0 buluruz. Onun dışında hangi sayıyı yazarsanız yazın sonuç asla 0 olmaz arkadaşlar. 10. örneğimiz. 3x kare artı 7x eksi 6 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorduk. Bu tarz örnekleri çözerken arkadaşlar sayıları ne yazık ki deneyerek bulmak zorundayız. Önce 3x kareyi 3x'e x diye ayırdım. Şimdi eksi 6'nın öyle iki tane çarpanı olacak ki bunların çapraz çarpımlarının toplamları ortayı verecek. Şimdi eksi 6'nın çarpanlarını ben eksi 2'ye 3 diye ayırırsam çapraz çarpımlarına bakıyorum. Eksi 2x artı 9x. 9x eksi 2x ortadaki sayı 7'yi verdiği için eğer çapraz çarpımlarının toplamı ortayı verirse biz bunları karşılıklı yazıyorduk. Yani 3x eksi 2 çarpı x artı 3 eşittir 0. Çarpım durumunda iki tane ifadenin sonucu 0 ise bunlardan ya birincisi 0'a eşittir ya da ikincisi 0'a eşittir. O zaman 3x eşittir 2'den x eşittir 2 bölü 3 ya da x eşittir eksi 3 bulunur. Bizden istenilen çözüm kümesi eksi 3 ve 2 bölü 3 elemanlarından oluşan bir kümedir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili benzer örneklerimize bir sonraki dersimizde devam edeceğiz.